Efendim buyurun.
İyi akşamlar. Ben Ulm'den arıyorum.
Buyurun efendim.
65 doğumluyum. Ben 1998'de Alman vatandaşlığına geçtim. Ailece. Şöyle bir duyum aldım ki mavi kartı olanlar da Türkiye'den emekli olabiliyordu. Onu sormak istiyordum.
Efendim Almanya'da ne zaman, hangi yaştan itibaren bulunuyorsunuz?
Almanya'ya ben 65 doğumluyum. 1978'de geldim. Yani 13 yaşındaydım.
Evet.
81 yaşında işe başladım. 81'de yani işe başladım.
Evet.
İşte 31 sene oldu çalışıyorum. 98'de de şey oldum. Alman vatandaşlığına geçtim.
Efendim beni çok dikkatle takip edin. Size iki tane mahkeme kararını birleştirerek çözüm önereceğim. Bu çok önemli. Yalnız şu var. 81'de Almanya'da çalışmaya başladınız. 98'e kadar hep çalıştınız değil mi?
Evet.
Pekala. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Oldu. İyi akşamlar.
Bir saniye efendim, kapatmayın.
Tamam.
65 yılının hangi ayında doğdunuz efendim?
18.1.1965.
Pekala. İyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar.
Şimdi efendim, öncelikle şunu söylemek lazım. Mavi kartlılar mahkeme kararıyla ancak borçlanabiliyorlar. Siz gidip de borçlanma için müracaat ettiğinizde Türk vatandaşı değilsiniz diye, mavi kart bir işe yaramıyor diye borçlanma talebiniz reddedilir. Bu redden sonra bir dava açıp geçmişte Türk vatandaşı olarak çalıştığınız tüm yılların borçlanmasını isteyebilirsiniz. Bu da ne demek? Borçlanma 18 yaşından sonraki tarihler için geçerlidir. 18 yaşınızı 83'te doldurdunuz. 18.01.1983'ten Türk vatandaşlığından çıktığınız 1998'e kadar ki 15 yıllık süreyi borçlanma hakkınız var. 98'den sonraki süreleri borçlanamazsınız. Bu 15 yıllık süreyi dava açarak borçlanırsınız. Dava bitiminde de borçlanma bedelini ödersiniz. Buna ilişkin birçok Yargıtay kararı var. Artık bu olay içtihat haline geldi. Kemikleşmiş bir durum teşkil ediyor. Şimdi bu 15 seneye borçlanırsanız şu anda bu işlemi yaptığınızda sizin Türkiye'de hiçbir çalışmanız olmadığı için sizi 4B kapsamında borçlandırırlar. Yani Bağkur kapsamına göre borçlandırırlar. Bu 15 yıllık Bağkur borçlanması sizi ancak 58 yaşında Bağkur'dan kısmi aylık almanıza yeter. Ondan önce emekli olamazsınız, tam aylık da alamazsınız. 58 yaşınızda kısmi aylığa müstehak olursunuz bu 15 yılla. Oysa ki az evvel anlattığım yeni çıkan, geçen hafta aldığımız yeni Yargıtay kararı ile birlikte bir işlem daha yapmanız lazım. O da şu. Siz Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin 29. maddesine göre 1983'te 18 yaşınızı doldurduğunuz tarih itibariyle Almanya'daki ilk sigorta tarihiniz Türk sigortasına giriş tarihidir. Ve bunun doğal sonucu olarak siz Türkiye açısından da sigortalısınız. Çünkü yurt dışında çalışan bir işçisiniz. Bu sigorta başlangıcınızı Türkiye'de başlangıç saydırdığınızda Türkiye açısından da işçi olursunuz. O zaman da işçilerin borçlanması gereken yer olan SSK'ya borçlanma hakkınız doğar. Dolayısıyla siz normal şartlarda yurt dışında çalışanlar SSK'ya borçlanmalısınız zaten. Çünkü Uluslararası Sosyal Güvenlik Sözleşmesi bunu emrediyor. Hal böyleyken 3201 sayılı kanunun 5 veya 6. maddesi gereğince sizi illa ısrarla Bağkur'a borçlandırmaya çalışacaklar. O yüzden siz zaten dava açacaksınız. Türk vatandaşlığında geçen sürelerinizin borçlanmasını isteyeceksiniz. O davada şunu da talep etmeniz lazım. Bu yeni çıkan Yargıtay kararına göre. Demeniz lazım ki ben hem Türk vatandaşlığında geçen süreleri borçlanmak istiyorum, hem de 1983'te ben 18 yaşını doldurdum. O tarihte Almanya'da çalışıyordum. O tarihin Türk sigortasına giriş tarihi sayılmasını talep ediyorum. Ve bunun doğal sonucu olarak da benim tahakkukumun SSK'dan yapılmasını, Bağkur'dan bir alakamın olmadığı için SSK'dan yapılmasını, SSK'ya tescil edilmemi talep ediyorum demeniz lazım. Bunları tek davada yapabilirsiniz. Bunların her birisine ilişkin Yargıtay ayrı ayrı davalarda kabul kararı veriyor zaten. Dolayısıyla hiç başka bir iş yapmadan, Türkiye'lere gidip çalışma yapmak zorunda kalmadan artık bu şekilde bir dava açarsanız o vakit SSK'dan tesciliniz gelir. 83-98 arasını borçlanırsınız ve 83 başlangıcınız Türkiye başlangıcı sayıldığı için cetvele göre 47 yaşınızı doldurduğunuzda 5150 gün üstünden emekli olmayı hak edersiniz. Bakın 58 yaşından 47 yaşına düştü emekliliğiniz. Bu dediğim davaları tek kalemde açarsanız ve 5150 günlük borçlanma karşılığında bugün itibariyle ödemeniz gereken para 48.719 TL'ye düştü. Dolayısıyla beyefendi bunu yapın. Değerli izleyiciler, zannediyorum çok da iyi anlaşılmıştır. Yeni çıkan Yargıtay kararı bunu gerektiriyor. Efendim, dava çok önemli gerçekten. Mahkeme burada. Türkiye'de hiçbir sosyal güvenlik kurumuna tabi çalışması olmayan davacının 4.1b maddesi kapsamında değerlendirilerek borçlandırılması işleminin Türk-Alman Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne aykırı olduğunu, Türk-Alman Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nin 29'a 4 maddesine gereğince bir Türk vatandaşının Alman sigortasına ilk giriş tarihinin Türk sigortasına giriş tarihi olarak kabul edeceğini ve buna göre de davacının borçlanma talebinin 4A kapsamında, yani SSK kapsamında yapılabileceğini ve bunun yapılması gerektiğine dair bir iş mahkemesi kararı. Bu karar karşı taraf, yani SSK tarafından temyiz edildi. Temyiz dairesi Yargıtay 10. Hukuk Dairesi bu kararı inceledi ve onayladı. Dolayısıyla Türkiye'de hiç sigorta girişi olmayan bir yurt dışında çalışan müvekkilimiz Türkiye'den borçlanarak emekli olma hakkını 4A kapsamında, SSK kapsamında elde etmiş oldu. Almanya'daki ilk işe giriş tarihinin Türkiye ilk işe giriş tarihi sayılması gerektiğine ilişkin hüküm alındı. Böylece bu vatandaşımız 5000 gün üzerinden derhal borçlanma yaparak emekli olma hakkına kavuştu. Dolayısıyla bundan siz de istifade edin değerli izleyiciler. Türkiye'lere kadar gidip de artık çalışma yapmaya gerek yok. Çalışma sahteydi, gerçekti. İşte çalışmayı iptal ettiler. Aynı anda iki ülkede birden çalışma yapılamaz, yasaktır falan gibi birçok şeyden artık kurtulduk. Hepimizin gözü aydın. Hayırlı olsun diliyorum bu karar için.